Dünyada en güzel şey kalpte insan sevgisi. Hayat sevince güzel, sevince kanlı güller. Bir kuşun kelebeği, bir taşın sevgin ister. Hayat sevince güzel, sevince kanlı güller. Bir kuşun kelebeği, bir taşın sevgin ister. Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir, kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Çok sevmeli kalbini, bir gönlün neşesi. Dünyada en güzel şey kalpte insan sevgisi. Dünyada en güzel şey kalpte insan sevgisi. Hayat sevince güzel, sevince kanlı güller. Bir kuşun kelebeği, bir taşın sevgin ister. Hayat sevince güzel, sevince kanlı güller. Bir kuşun kelebeği, bir taşın sevgin ister.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağı. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Şimdi bayrak dansıyla karşınızda ikinci sınıf öğrencilerimiz. İyi seyirler.
Göğsümüzde ay ve yıldız, sel olduk biz, geliyoruz. Göğü titretir bu şarkımız, 70 milyon söylüyoruz. Türkiye, Türkiye, haydi zafere. Türkiye, Türkiye, oh. Gel gök inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye.
Yer gök inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye. Çalsın davullar, essin rüzgar, dalgalansın tüm bayraklar, arşa yükselsin bu şarkımız, omuz omuza yürüyoruz. Oh, Türkiye, Türkiye, haydi zafere. Türkiye, Türkiye, oh. Yer gök inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye. Yer gök inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye. Hep seninleyiz Türkiye.
Her tarafta var bir gül, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Evet. Sayın velilerimiz, kıymetli misafirlerimiz. Az önce küçük bir takılma yaşadık. Sürçülisan ettiysek affolayın. Elif hocamın da belgesi vardı. Elif hocamı da buraya davet etmek istiyorum.
Branşım tarih, tarih öğretmeniyim. Ulusal Egemenlik bugün 104. yılını kutluyoruz. Bir saat törenle ilgili, günün anlam önemiyle ilgili konuşmak isterdim. Ama öyle yüce bir liderimiz var ki, dünyada hiçbir liderin akıl edemediği, hiçbir devlet adamının gerçekleştiremediği, onun ufkuna sahip olamadığı bir lider. Şöyle ifade ediyor: çocuklarınızı sağlıklı ve eğitimli yetiştirmezseniz temeli çürük bina gibi yıkılırlar o devletler. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal sadece Türk çocuklarına değil, tüm dünya çocuklarına 23 Nisan'ı hediye etmiş. Buradan kendisine sonsuz teşekkürlerimi, minnetlerimi sunuyorum. Kendim çocukluğuma gittim küçücükken. Törenlerde, bayramlarda 5-6 yaşında şiirler okuduğum aklıma geldi. Bayram onlara güzel, 23 Nisan iyi ki varlar. Onlar bu devletin gelecekleri. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Törende emeği geçen tüm öğretmenlerime, idari kadromuzda bulunan arkadaşlarımıza ve çocuklarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varlar, iyi ki Doğa Koleji'nde bir arada onlarla çalışma fırsatını sunuyorum. İyi günler.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Burada sona ermiştir.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.